Hangi duraktayım? Hangi taraftayım? Yönümü bulamıyorum.
Biz 90'ların adamıyız.
Anamın gözü yaşlı, sevdiğim kadın telaşlı, sonumu göremiyorum.
Evet.
Bağırdım duymadılar, sanki sağır oldular. Yavrularım hasret kaldılar. Çırpındım çıkamadım, kendimi sorguladım. Suçlu kim bulamadım. Hangi duraktayım, hangi taraftayım, yönümü bulamıyorum. Anamın gözü yaşlı, sevdiğim kadın telaşlı, sonumu göremiyorum. Bağırdım duymadılar, sanki sağır oldular. Yavrularım hasret kaldılar. Çırpındım çıkamadım, kendimi sorguladım. Suçlu kim bulamadım.
Nasıl seviniyorum.
Canıma can olan kadın, sanadır haykırışım. Bir tek sana karşı yanlışsın. Kendimden kavgalarım, sana olan utancım. Bu şarkıyı sana yazdım. Seni çok seviyorum, seni çok özlüyorum. Bunu bil istiyorum. Seni çok seviyorum, seni çok özlüyorum. Bunu bil istiyorum. Canıma can olan kadın, sanadır haykırışım. Bir tek sana karşı yanlışım.
Kendimle kavgalarım, sana olan utancım. Bu şarkıyı sana yazdım. Seni çok seviyorum, seni çok özlüyorum. Bunu bil istiyorum. Seni çok seviyorum, seni çok özlüyorum. Bunu bil istiyorum. Hangi duraktayım? Hangi taraftayım? Yönümü bulamıyorum. Anamın gözü yaşlı, sevdiğim kadın telaşlı. Sonumu göremiyorum. Bağırdım, duymadılar. Sanki sağır oldular. Yavrularım, çocuklarım hasret kaldılar. Çırpındım, çok çırpındım, çıkamadım. Kendimi sorguladım. Fakat suçlu kim? Suçlu kim? Bulamadım. Suçluyu bulamadım. Bulamadım.
Kocaman bir alkış alıyoruz Kaan arkadaşımıza.